SİVAS TELEFERİK PROJESİ, bu proje, şehrin turizm potansiyelini daha da artıracak iki etaptan oluşuyor. İlk etap, Sivas'ın simgesel yapılarından biri olan kaleyi başlangıç noktası olarak alıyor. Buradan hareketle, Kardeşler Tepesi Ormanı'na doğru 5 kilometrelik bir yolculuk başlıyor. Bu seyahat esnasında misafirler, Sivas'ı havadan izlemenin keyfini çıkaracaklar. Teleferik hattı üzerinden, şehrin tarihine tanıklık eden yapıları, büyüleyici manzaraları gözlemleme fırsatı bulacaklar. Bu etap, sadece ulaşımı kolaylaştırmakla kalmayacak, aynı zamanda şehri ziyaret eden herkes için unutulmaz anılar yaratmayı hedefliyor. Projenin ikinci etabı, Kale ile Merekum arasında kurulacak. Bu etap, Sivas'ın doğal ve tarihi güzelliklerini birbirine bağlayarak ziyaretçilere daha geniş bir keşif alanı sunacak. Merekum, doğal dokusu ve sakin atmosferiyle biliniyor. Teleferik hattı, bu iki önemli noktayı birleştirerek ziyaretçilerin şehri farklı perspektiflerden keşfetmelerine olanak tanıyacak. Ayrıca, bu bağlantı sayesinde bölgeye turistik bir değer katılarak yerel ekonomiye de katkıda bulunulması hedefleniyor.